Üzerlerinde sayıların yazılı olduğu katlar aşağıdaki gibi dizilmiştir. Katların arasına artı ve eksi işareti konularak eşitlik sağlanacaktır. Buna göre en az kaç tane eksi işareti kullanılabilir demiş. Şimdi gençler bu sayıların arasına artı veya eksi kullanacağız. Toplamı 0 olacakmış. En az kaç tane eksi işareti kullanılmalıdır demiş. Şimdi gençler burada toplam kaç tane sayı var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane. Şimdi arkadaşlar bu 9 tane sayının önce bir toplamına bakalım ki hani sıfırlayacakmış arkadaşlarım. Hani 2'ye böldüğümüz zaman hani ne kadar negatif ne kadar pozitif olması onu bulmamız gerekiyor. 2, 1 daha 3, 5, 10, 11, 14, 19, 4 daha 23, 24. Yani bu 9 tane sayının toplamı 24. O zaman arkadaşlarım ben bu 24'ü 2'ye bölersem mesela 12'ye 12 yaparsam yani artı 12 eksi 12 yaparsam benim toplamım her zaman ne olmak zorunda bakın? 0 gelecekmiş. O zaman gençler diyor ki bana bak sorunun güzelliği şurada aslında. En az kaç tane eksi işareti kullanmalıdır? Yani burada en az kaç tane eksi işareti kullanmalıdır diyor ya. O zaman benim burada sayıları pardon arkadaşlar. Şimdi ne yazmıştı? 9 tane sayı vardı. Toplamları 24'tü. Toplamları 24'tü. 12'ye 12 diye ayırdım. Bunu eksi bunu artı yaptım. Niye? Toplamı 0 olsun diye. Şimdi devam ediyorum arkadaşlar. Neydi? Bu 12 tane yani işaretin eksi olmasının sayıların ne olması lazım? Sayıları ben büyük alırsam yani ne kadar sayıları toplamı büyük alırsam o kadar az sayı kullanmış olurum. Ve o zaman da en az eksi kullanmış olurum. Yani o zaman sayıları en büyük seçmeliyim. Yani eksi koyacağım sayıları. Mesela burada en büyük sayı ne? 5. Başına mesela eksi koyacağım. Bir tane daha 5 var. Başına eksi koyacağım. Toplamı kaç yaptı? 10 yaptı. Bir de bana 2 lazım. Hop başına eksi koydum. Yani 2, 5, 5'i aldığım zaman bunların önüne eksi koyduğum zaman toplamda 3 tane sayı var. Yani ben 3 tane sayının eksi koyarsam diğerlerinin başına artı koyarsam arkadaşlarım gördüğünüz gibi toplamları 0 gelmiş olacaktır. Bu tarz soruların mantığı arkadaşlarım bu şekilde toplamdan farka gidebilirsiniz dostlar.